Merhaba, ben Tuna Tüner. Bundan böyle her hafta Coin Psikoloji programı ile birlikteyiz. Bu haftaki ilk konumuz kripto para ve güven ilişkisi. İnsan yavrusu hayattaki en güçsüz varlıktır. Düşünsenize, bir atın yavrusu bile doğduktan sonra birkaç hafta içerisinde kendi melekelerini ortaya koyabiliyor. Biz insan için ise bu yıllar alıyor. Bir insanın kendi gereksinimlerini karşılaması 10 sene, 12 sene alan bir süreç. Dolayısıyla yaşama dair çok güçsüz bir varlık insan. Tam da burada güven ihtiyacı kendini belli ediyor. Doğduğumuzda karanlık bir ortamdan aydınlık bir ortama doğuyoruz. Nemli bir ortamdan kuru bir ortama geliyoruz. Yapayalnızken insanlarla dolu, tanımadığımız varlıklarla dolu ortama doğuyoruz. Dolayısıyla ilk 3 sene annemizle kurduğumuz bağda güvenlik duygusu araştırıyoruz. Dolayısıyla dünyadaki her insan için temel ihtiyaç öncelikle güvenliktir. Büyüdüğümüzde de dikkat edin, denize girmeden önce muhakkak bakarız, boy ver derdik yani eskiden. İşte bir sandalyeye oturmadan önce bir bakarız sağlam mı diye, bir şeye ilk defa deneyimlemeden önce onun bize zarar verip vermeyeceğiyle ilgili muhakkak bir araştırma yaparız. Güven insan için en hayati ihtiyaçlardan bir tanesidir. Konu tabii kripto para olunca güvenlik duygusunu burada da arıyoruz. İnsan hayat içerisinde daima değişmede direnmiş bir varlıktır. Çünkü bu da biraz güvenlik duygusuyla alakalı. Her yeni şey biraz tedirgin eder, onunla ilgili güvenlik arayışına girer. Eskiden düşünsenize koca koca defterler vardı. Muhasebe defterleri tutulurdu. Birçok işlem o defterlere yazılırdı. Ancak geldiğimizde günümüzde bu defterler sizce de biraz böyle eskide kalmadı mı? Hem çok kalabalık bir dünyadayız, hem o kadar çok işlemi sakladığımızı düşünsenize. Üstelik bu defterler yırtılabilir, yanabilir, kaybolabilir ve insan faktörünün olduğu her yerde doğal olarak işte yalancılığı, dolandırıcılığı da düşünmek gerekir. Peki güvenlik duygusu burada nerede? Şimdi devlet aygıtının en önemli fonksiyonlarından bir tanesi vatandaşları arasındaki doğrulama işlemi yapması. Yani ben bir araba satıyorum, notere gidiyorum, bir kişi geliyor, bu arabayı alacak. Noter bir devlet kurumu olarak ne yapıyor? Bir kere ben miyim? Devletin bana verdiği kimliğe bakıyor. Alıcının kimliğine bakıyor. Önce ikimizi verify ediyor, yani doğruluyor. Ondan sonra aradaki bu niyet işlemimizi noter gözetiminde yapıyoruz. Sonra bu işlemi tasdik ediyor.
Bu bir devletin vatandaşına sunduğu güvenlik uygulamasıdır. Size şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Tüm kripto paraların varlığı aslında vatandaşlar arası yapılmış işlemlerdeki devletin doğrulama işleminin saklanması gibi çok önemli bir değerden geliyor. İşte kripto paralar bu verileri saklayan ve sakladıkları için ürettikleri değerle basılan mekanizmalara deniyor. Yani bir değer üretiyor. Yani güvenlik değeri üretiyor. Hangi kripto para nerede, onlarla ilgili artık sizin kendi araştırmalarınızı yapmanız yeterli olacaktır. İnsanın güvenlik arayışı söz konusu paraysa, söz konusu yatırımsa tabii ki biraz daha fazla olabiliyor. Çünkü biz kazandığımız paraları zamanımızı vererek elde ediyoruz. Zaman da hayattaki en kıymetli şey. Bir para kazanmak için bir emek ve zaman veriyorum. Karşılığında da aldığım şeyle daha kaliteli bir zaman satın almak istiyorum. Ünlü psikolog Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre bu bir piramittir. 5 aşamadan oluşur. İnsanın ilkel ve fizyolojik ihtiyaçları piramidin en altını oluşturur. Nedir bunlar? Nefes almak, uyumak, beslenmek gibi. Önce bunu yapmak ister insan. İkinci aşamaya geçer sonra güvenlik ve korunma ihtiyacı vardır. Bir barınağı olsun ve hayatta kalmayı garantilemek ister. Sonra üçüncü aşamaya geçer. Anlamlı ve güzel ilişkiler kurmak ister. Pozitif ilişkiler kurmak ister. Ondan sonra dördüncü aşamaya geçer. Saygı ve saygınlık peşinde koşar. Bunu da yaptıktan sonra artık piramidin zirvesine oluşur ve orası da kendini gerçekleştirmek. Yani insanın somut ve soyut olmak üzere yaşam içerisinde temel iki ihtiyacı vardır. Somut ihtiyaçlar karşılandıktan sonra, ki bunlar çoğunlukla çağımızda parayla karşılanır. Ondan sonra soyut ihtiyaçlarına doğru ilerlemeye başlar. Bu da kendini gerçekleştirmektir. Dolayısıyla zamanımızdan veriyoruz, bir para kazanıyoruz. Eğer yatırım yaparsak, doğru yatırım yaparsak biz biraz kaliteli hayat satın almış oluyoruz. Kaliteli hayat satın aldığımızda ne yapıyoruz? Kendimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bugün sizlerle kripto para ve insanın güvenlik arayışı ilişkisini konuştuk. Önümüzdeki haftalarda yepyeni konularla Coin Psikoloji programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.